Merhaba Muhammed Selim. Ne yapıyorsun? Bugün ne yapıyoruz? Arabaları satacağız, değil mi? Hepsini ne kadara satacağız acaba? Bakalım bir.
Gelmiş sonra da durursun.
Hangisini? Aa, gemi onun üzerinde duruyor, değil mi? Gel bakalım oğlum.
Ama bize yapıştırıcı şarjı.
Evet. O gemiyi ne kadara satalım? Evet.
Bunu da yanında dursun.
Tamam. Ne kadara satalım gemiyi?
Bilmiyorum.
Düşünelim. Sence kaç milyona gider?
2.
2 milyona sattık. Hadi gemiyi çıkar oradan. Gemiyi oğlum 2 milyona sattı. Çıkar anneciğim oradan. Gel sattıklarını. Ha, geri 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 çıkar. Evet, tamam. Orada kalsın o. Orada kalsın. Şimdi gel bakalım buraya. Ambulansı ne kadara satalım?
25.
25 milyona. Tamam, ambulans da geri geri çıkar.
Nerede?
Evet, onu da çıkar geri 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 geri. Ambulans da gitti. Evet, gel bu tarafa. Vinç'i ne kadara satalım? Vinç'in yanına gel oğlum.
2, 3. 2, 6, 6, 5.
6 5.
Aha.
6 milyona satalım. Hadi bakalım. Onu da çıkar. Evet. Tospik amcayı ne kadara satalım? Evet. Tospik amcayı ne kadara satalım?
2.
Onu da mı 2'ye satalım? Hadi onu da 2'ye satalım. Onu da geriye çıkar. Geri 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 ittir geriye. Evet. Yarış arabasını ne kadara satalım?
2.
2 milyona. Hep ucuz ucuz satıyorsun Muhammed Selim. Çok ucuza satıyorsun.
10.
10 milyona. Onu da evet çıkaralım. Onu da getir buraya bırak. Başka? Treni satalım. Koş koş koş. Treni ne kadara satalım?
2.
Onu da 2 milyona satalım. Onu da al götür. Geminin yanına bırak oğlum. Evet, onu da 2 milyona satalım. Satalım satalım, evet. Başka? Helikopteri ne kadara satalım?
10 milyon.
Onu da al. Onu da götür. 10 milyon, onu da satalım. Daha bir sürü satacak arabamız var. Bunları satmamız lazım, değil mi oğlum?
Hı.
Bay bay de annem.
Taşı.
Evet. Hadi bay bay de biz bunları satmaya devam edelim.
Kapat.